Hacılarımıza İbrahim olmak için yola çıkan kıymetli başkanımız Sayın Bünyamin Geçgil Başkanımız efendim konuşmaları için davet ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Değerli hemşerilerim, Sayın İl Başkanım, değerli Büyükşehir Belediye Başkan adayım, değerli Develi Başkan adayım, ilçe başkanlarım, ilçe teşkilat başkanlarım, yönetim kurulu üyelerimiz, değerli hemşerilerimiz, ofisimizin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler hacılara yola çıktığımız ilk günden itibaren sahadayız. Allah'ın izniyle, sizlerin teveccühüyle hacılarımızı otuz bir Mart gecesi yönetimine tekrar bizler Yeniden Refah Partisi olarak, Milli Görüş Belediyeciliği olarak bayrağı devralmaya geliyoruz. Geldik ve buradayız, artık burada bitmiştir bu iş. Maalesef ki hacılarımız merkez ilçelerden en dertli ilçelerden biriyiz. yirmi yıllık bir makus tarihimiz var değişmeyen. Yapılmayan hizmetler, alınmayan yatırımlar maalesef ki sadece üvey evlat gören bu ilk güzide ilçemizi harcadılar. Allah'a şükürler olsun. Bizler artık meydanlardayız. Bizler bu belediyeyi devralacağız. Sizlerin teveccühüyle yatırımlarımızı tekrar süratle vatandaşlarımızın hizmetine açacağız. Buna sonsuz bir şekilde süratle yerine getireceğimiz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi bizler çok dertli bir ilçeyiz. Hacılar olarak. Her şeyde geri kalmış bir ilçeyiz. Ne doğalgazımız tam, ne kanalizasyonumuz tam, ne yollarımız düzgün, ne yatırımlarımız tam. Her şeyden mahrum bırakılmış bir hacılar var şu anda bizim önümüzde. Bizler üvey evlat gösterdiler bizlere. Ama maksimum oyları maalesef ki bu hacılardan aldılar. Maksimum oyları aldılar ama minimum hizmet getirdiler. Hatta hiçbir hizmet bile üretmediler burada. Bizlere ihanet ettiler. Bizler bu memleketin çocuğu olarak memleketimizin şaha kaldırmak için yollara çıktık. iki bin yirmi dört yılına yakışır bir modern bir hayat sunmak için hacılara biz talip olduk yönetmeye. İnşallah çok az bir süremiz kaldı. otuz bir Mart gecesi de dev bayrağı devralaraktan biz buraya milli görüş bayrağını inşallah şu binaya tekrar dikeceğiz sizlerin teveccühüyle. Hacılarımızın doğal yapısı, turizm şehri olmamızdan müsebbip, müsebbip, hiçbir şekilde turizmden bir katkı almayan bir maalesef ki bir ilçemiz.
Karadeniz'i kıskandıracak bir doğal yapımıza sahibiz aslında biz burada. Taşıyla toprağıyla bir mücevher var elimizde. Ama bunlar değerlendirilmediler. Bizim burada görünmeyen bir el var üzerimizde. Hacılarımızın ilerlemesini istemeyen bir eller var. İnşallah otuz bir Mart gecesi bu ellerin biz Hacılarlı olarak kırmaya geldik. Artık bu elleri kıracağız. Hacılarımız Ankara'dan yönetilmeyecek. Ankara'dakilerin talebi üzerine burası ilerlemeyecek. Artık hacılar hacılardan yönetilecek, hacılarlar yönetecek ve hak ettiğimiz hizmeti hep birlikte alacağız inşallah. Bizler bu konuda çok dertli bir ilçeyiz. Ne bir Talas, ne bir Koca Sinan, ne de bir Develi gibiyiz. Bizler çok atıl kalmış, üvey evlat muamelesi görmüş bir ilçeyiz. Bizler şu Kayseri'de on altı ilçede en muzdarip olan, en dertli olan bir ilçeyiz. Yatırımlar konusunda, yollar konusunda, yatırımlar ve bize ufuk konusunda hiçbir şey göstermediler. Yapılmış dokuz tane projeleri yok bu yönetimin. dokuz yıldır mevcutta bir yönetim var karşımızda. Hala da aday oldular. Karneleri zayıf. Vatandaşa beş tane beş parmağa geçmeyen proje bile üretemediler. Ama vatandaşın iradesini cebinde görenlerin hesap günü otuz bir Mart gecesidir inşallah. Hacılarda ceketimi koysak kazanırız bir sözü var. En aşağılık bir söz. Bizler ceket konulduğu zaman kazandıran değil, hizmet üretenlere biz kazandırırız. Bunu da böyle bilsinler. İnşallah artık ceketimi koysak kazanırız. Hacıların iradesi cebimizde diyenlerin hesap günü otuz bir Mart'tır. İnşallah onlar da bizlere devredeceklerdir Allah'ın izniyle. on iki bin dört yüz küsürlerde bir bizim nüfusumuz var. Maalesef hiç artmıyor. Hala göç veren bir ilçeyiz. Göç alan bir ilçe değiliz. Merkeze on iki kilometre uzaklıkta olan bir merkezde neden hala modern bir hayat olmazken şuradaki süliyete baktığınız zaman da bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kalmış bir süliyet hala bizi karşılıyor. İçlerimiz acıyor, canımız yanıyor artık. Bizler artık modern bir hayatın Hacılar'da olmasını istiyoruz. Biz de bunun için yola çıktık. Allah'ın izniyle, sizlerin teveccühüyle bu işi başaracağız ve bitireceğiz. otuz bir Mart gecesi bu iş burada bitecek.
Bizler çok dertliyiz hacılar olarak. En dertli olan ilçelerdeniz. Ortaseki ormanları, Karpuz Sekisi, Hörmetçi taraflarında doğalgaz gelecekte insanlarımıza alay edilmiş. Yüzde ellisinde doğalgaz olan bir ilçeden konuşuyoruz şu anda. Yani yüzde doksanlara yakın kanalizasyon ve altyapısı olmayan bir ilçeden konuşuyoruz. Yollarımız perişan, kaldırımlarımız yok, sosyal alanlarımız yok. Bir eğitim konusunda çok gerilerdeyiz. Artık memleketimizde kimse yaşamak istemiyor. Böyle bir memlekette yaşıyoruz. Merkeze on iki kilometre uzaklıkta bir memleket. Maalesef ki bize bunları yaşatanlar, bizlere bunları layık görenler otuz bir Mart gecesinde hesabı büyük alacaklardır. Ektiklerini de biçeceklerdir Allah'ın izniyle. Bizlere güvendiğiniz için, bizlere değer verdiğiniz için, bizlere buraya kadar geldiğiniz için sizlerden Allah razı olsun. Güveninizi boşa çıkartmayacağız. Gece gündüz çalışacağız. Buradaki bütün belediye başkanlarım ve il başkanım huzurunda da sizlere söylüyorum. Allah'ın izniyle başaracağız, başaracağız, kazanacağız, kazanacağız. Bunu da herkes bilsin. Yeniden Refah Partisi Hacılar Belediyesi'ni alacak Allah'ın izniyle. Zulüm bitmiştir. Zulüm bitmiştir Allah'ın izniyle Yeniden Refah Partisi'yle. Hayaller bitmiştir artık. Hayaller de gerçekleşecektir. Üzerimizdeki kara bulutlar da dağılacaktır. Sizler bizlere inandınız, buraya kadar geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Sizler bizlere güvenmeye, destek olmaya devam edin. Bizler sahadayız. Gece gündüz çalışıyoruz. Kadın kollarımızda, gençlik kollarımızda, teşkilatımızda. Sizlerden tek ricam var. Bizim ulaşamadığımız, bizlerin gidemediklerine de sizler arka taraftan bizlere çalışıp destek vermenizi önemli rica ediyorum. İnşallah bu işi hep birlikte başaracağız. Hacılarımızı hep birlikte yöneteceğiz. Layık olduğumuz yere de hep birlikte getireceğiz Allah'ın izniyle. Sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Sizler de çok vaktinizi almak istemiyorum. Değerli başkanlarım da programları var. Allah razı olsun tekrar hanımefendilerden, sizlerden de hepinizden bizlere güvenip değer verdiniz ve geldiğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Dualarınızı esirgemeyin. İnşallah bu işi hep birlikte başaracağız. Hep birlikte hacıları alacağız. Hep birlikte de hacıları yöneteceğiz. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm.
Mücahit Erdoğan'la Mücahit. Evet. Hazır mıyız? Olmadı. Böyle olmaz. Hazır mıyız? Ya Allah! Buyurun.
Yüce Rabbim açmış olduğumuz bu alanı hayırlı muvaffak eylesin inşallah.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!